Merhaba arkadaşlar, bugün Oh No No izleyeceğiz. Yani böyle hani sonra geliyor mesela Among Us Oh No. Yani hani gelelim katilsin, birini öldürdü, yani yanında yine oh hayır. Oh hayır, yani oh hayır diyeceğiz. Neyse başlayalım. Ay ben bu başını da hiç sevmiyorum ha. Neyse bakalım. Yaptım işte şimdi bak, görüyor musunuz? <laughs> Herkes gördü. Herkes gördü. Vallahi bakalım. Evet. Ben biraz izledim. Kardeşim ne oldu? <laughs> Adam gördü adam. Adam gördü. Ben birazcık delilik. Şimdi az öncekine bakın, tam böyle diyeceksiniz. Aa bak işi bitti şimdi. Aha işim bitti kardeşim. Adam böyle, biz böyle bakıyor. Aa bak gitti işte. Yandı. Arkadaşım o, o kadarın içinde ben de bir o kadarın içinde öldü bir adam deli ya. Bildiğin deli. Değil mi? Deli. Onun içinde ölür ölmez. Çinli. Hep böyle. Innocent. Aha. Şimdi bakalım ne olacak. Hani bir tane olsa arkadaşlarını görüp öldürür de. E, işi bitti şimdi. Ya, evet bitti. Gitti. Gitti. Evet, gitti hadi. Hadi kardeşim uzaya atalım seni. Uzaya atalım. Git. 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 Hafu. Sonrası vakfu. Çok. Şimdi işi bitecek onun. Aa bak işi bitti. Gördünüz mü? Among Us'ta her şeyi tahmin edeceksiniz. Yarın da yarın da tabletim geliyor. Dum dog. <laughs> Arkadaşlar adamın yanında yaptı ya. Adamın yanında yaptı. Adamın yanında öldürdü demek istedi. Ha bu da öldürdü. Aa bakayım. Coco Bella ve U gördü. Ha şimdi ikisi birisi uzayda. Şimdi al şuraya anti impostor. Bir sürü yakalanmıyor nasılsa. Ama, ama bu delilik değil. Ben olsam direkt komple diyoruz eşim. I sent green the kill. Ya kendisi söyledi.
Bu da Discord'cu. Çinli Discord'cumuz. Yani koronayı bize bulaştım. Aldım. Ah öldü. Ah öldü.
But I cannot see, I'm legally blind.
Ah. <laughs> Adam hiçbir şey demedi ya. Hafu vakfu. Hafu vakfu. Kafam karıştı hangisini diyeceğim diye. Hafu'yu mu diyeceğim? Vakfu'yu mu?
Electricity.
Evet, yeter artık. Bunu istemiyorum. Git onun yanında öldür. Git onun yanında öldür de gel. Ha görsün seni de bir de. Vallahi dehşetli gördü, ağlıyor adam. İşten diyor ki ben ne yaptım? Deli vente girdi. Deli vente girdi. Neyse bu arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadarcık yeter. Evet bugün oh hayır oh oh no işte abi. Aa, ne ben de ne anlatacağız ya? Hikaye gibi anlatamaz bunu Türk. Bunu Türk anlatamaz. Anlatsın gelsin yoruma yazsın. Bu arada yarın Casper S yirmi geliyor. Acaba nasıl gelecek? Onun da bir tanıtım ve karşılaştırma videosu yapacağız. Ey tabii ki. Onun pizza tarifi gelecek. Neyse. Hoşçakalın. Like ve abone olun lütfen. Like ve abone olun. İrem bakıyor anne. Neyse. Bye bye. Ding. Oh, oh no. Oh, oh no. Bir şey mi oldu dostum? Yeter. Yeter ya. Ya ama yeter.